Haftalık burç yorumlarımız on dokuz ve yirmi beş Nisan arası burçlarımızı neler bekliyor diye devam ediyoruz ve sevgili ikizler diyoruz. Yükselen burcunuz, ay burcunuz, kendi burcunuz sevgili ikizler. Bakalım bu hafta nelerle karşılaşacaksınız? Gökyüzünde hareketlenme tabii ki devam ediyor. Gezegenlerimiz durdukları yerde duramadıkları gibi bize matematiksel olarak yansımalarını da gösteriyor. Ee, geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz İkizler Burcu'nda, Koç Burcu'nda bir yeni ay doğmuştu ve İkizler bu konuda güzel adımlar atmışlardı. Çünkü onları yenilenme, yeni arkadaşlar ve yeni gruplaşma konusunda güzel sinyaller vermişti ikizlere. Fakat İkizler Mars'tan dolayı epeydir biraz hem cazip hem havalı ama bir o kadar da sinirli ve asabiydiler. Çok büyük bir hareketlenme söz konusuydu yaşantılarında. Şimdi bunları düzenleyecek sevgili ikizler. Enerjilerini düzeltecekler. Kendilerine zaman ayıracaklar. Cumartesiden sonra artık Mars onların finans evlerine, para kazanmalarına, para kazanacak konuları el atmasına neden olacak. Tabii ki büyük bir hareketlenme dönemi geçirdikleri ve haftanın büyük cumartesiye kadar bu özellikleri devam edeceği için cumartesiden sonra artık para konusunda yani yaptığı çabaların karşılığını görmeye başlayacaklar. Hareketli olacaklar, para kazanmak için coşacaklar, finans durumlarında beklenmedik paralar, özel paralar, yani kendilerini maddi konularla birlikte içselleştirecekler. Pazartesi ve salı ay sizin para evinizde, yine finans evinizde. Daha duygusalsınız, sevdiklerinizle para harcamak, onlara para ayırmak istiyorsunuz, enerjinizi dikte etmek istiyorsunuz, kendinizle ilgili konulara daha çok önem vermek istiyorsunuz. Yani sevgili e, ikizlerin hareketlenme ve e, kendi içiyle ilgili sorgulamaları devam ediyor. Hani vardır ya, nerede para kazanmam lazım, ne yapmam lazım, paramı nasıl harcamam lazım, harcadığım parayı sevdiklerimle paylaşmam lazım, paraya biraz daha sevgiyle yaklaşmam lazım, parayı istemem lazım, istediğim paranın sonuçlarına gitmem lazım. Böyle bir özellikleriniz var bu dönem hafta, pazartesi ve salı. Çarşamba ve perşembe Ay Aslan Burcu'na geçiyor. Bir anda havalanıyorsunuz. Bir anda iletişimlerinizde ben de varım diyorsunuz. Sözlerinizi esirgemiyorsunuz. Kendinizle ilgili haftanın şu son günleri size mutluluk getirmeye başlıyor hayat. Enerjiniz çok yükseliyor. Yani çarşamba ve perşembeyi üst düzey figürlerle, akıllı insanlarla görüş alanınızı genişletecek, size iyi sunumlar getirecek figürler, figür insanlarıyla görüşeceksiniz. Bu arada biliyorsunuz Per-, e, Salı günden itibaren Venüs e, Boğa burcunda Merkür'le birlikte hareket ediyor. Merkür de Boğa burcuna geçiyor. Bu da sizin bilinçaltınızın çok samimi ve doğal çalışacağına, duygusal konuları daha çok seveceğinize, o konularla daha çok ilgileneceğinize, yardım etme duygunuzun ön plana çıkacağına, çalışma sisteminiz daha ve daha verimli, daha verici çalışacağınızı gösteriyor. Salıdan sonra temponuz artıyor sevgili arkadaşlar, sevgili ikizler. Cuma ve cumartesi günü Ay Başak Burcu'nda. Bu sizin için biraz sıkıntılı olabilir. E, aileniz olsun, çevreniz olsun, kendi düşüncelerinizde biraz sıkıntı yaratabilir. E, biraz kendinizi denetleme duygusu duyabilirsiniz. Kendi içinizde, kendi fikirlerinizle mücadele edebilirsiniz. Fakat Merkür ve Venüs çünkü aynı zamanda dördüncü evinizin yöneticisi on ikinci evinizde güzel bir açı oluşturacağı için evinizde yapacağınız bir takım değişimler için kurduğunuz planlar, yaptığınız mücadele doğru bir şekilde çalışacak. Sadece bazı konuları kendinize saklamak ve gizlemek istiyorsunuz. Bu konuda da haklısınız aslında. Tabii ki Mars Yengeç'e geçme, geçecek. E, hemen e, cumartesiden sonra dediğim gibi para harcama, paranızla ilgili hareketlenme söz konusu olacak. Pazar günü Ay Terazi burcunda. E, Sizin gibi bir hava elementi, dengeleriniz çok iyi, ikili ilişkilerinizde, sosyal ilişkilerinizde insanları idare etmeye çalışacaksınız ve bazı insanların arasında karar verirken vicdan ve adalet dediğiniz sisteminizi doğru kullanacaksınız. Haklı ve haksızlık karşısında çok fikirleriniz doğru, yaptığınız nokta atışlar, insanları doğru bir şekilde ele almanız çevreniz tarafından takdirle karşılanacak diyoruz ve sevgili ikizlerimize de güzel bir hafta diliyoruz.